BlackSheep Motogarage'dan herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Koray.
Bugün Acemi Mekanik serimizde Honda C B F yüz ellinin yağını değiştireceğiz. Evet, çok kolay ve herkes tarafından bilinen bir şey ama biz nasıl değiştiriyoruz? Değiştirirken nelere dikkat ediyoruz? Onlara bakacağız. Motor şu an sıcak olduğu için biraz bekleyeceğiz. Sıcak olmasının bir diğer faydalarından biri de eski yağın içinde bol bol karışıp alabildiğimiz kadar pisliği almayı planlıyoruz ki tertemiz yağ koyalım. Zaten bu motosiklette yağ filtresi yok, yağ süzgeci var. Yağ filtresi olmamasına rağmen ama bu motorla beş yüz bin kilometre yapan bile var neredeyse benim bildiğim kadarıyla. Zaten Koray da şu an altmış iki bin beş yüzde ve yağ filtresi olmamasına rağmen sağlıklı bir şekilde sürmeye devam ediyor. Honda daha böyle bir motor bloğu üretmedi. Muhtemelen üretmeyecek de, hem eski dizayn olduğu için çok uzun yıllardır gidiyor ve gitmeye devam edecek. Böyle güzel yaptılar mı? Satamıyorlar.
Bozulmuyor. Yok abi.
Bu, bu ilk defa Honda bozulmayan, yok yok hep Honda yapıyor da. Ya, bu da yaptıkları bozulmayan motorlardan biri. O zaman hadi sökelim.
Yormayın.
Yağ olarak Putoline'ın on beş elli yağını kullanacağız. Biraz da bunu deneyelim dedik. Bu da icadımız olan yağ toplayıcı bin. Patent bekliyor. Bakalım işe yarayacak mı, yaramayacak mı bilmiyoruz. on iki milimetre lokma ile. Ben bunu en son yaptığımda sıyırmıştım.
Tamam ya. Şimdi elle çıkar. Elini yakma.
Vallahi çok yakacağım gibi.
Dur. Vermem.
Benim elim yanmaz kardeş şimdi.
Sen elini yakmayacaksın oğlum.
Güzel. Yağ toplayıcı bin işini görüyor yalnız. Bu konuda kendimi tebrik ediyorum. Patent almanın vakti gelmiş. Devir bakalım motoru. Ha, tapayı da açalım tabii. Çok güzel koktu. Herhalde pistonu döndürdük bir tur.
Boşta oğlum.
Ha, boşta mı? Ne kadar sallarsan salla yağ toplayıcıya düşer son damla. Hiçbir yeri kirletmeden de hallettik. Bu,
Çok özeniyorsunuz oğlum.
bu motor bu kadar özenilmeyi hak etmiyor mu ama?
Bu kadar özenmediğim için işte bu kadar hissi.
Tak tak.
Sıkarken sadece elinin ayarına dikkat et. Ben Aykan'ın dişli şeyini yamultmuştum bir kere, hatırlasın.
Yani O-ring falan tapa hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok.
Bence okey.
Tamam.
Fık fık yaptım.
Tamam.
O kadar. Şimdi o zaman paket açılımımızı yapalım. Putoline'ın tahmin ettiğim üzere çok güzel bir sistem var. Daha ince Motul'a göre. Bu sayede oh, mis gibi kokuyor. O zaman yağ doldurma noktamıza geçelim.
İ B B'mizi çıkardık. bir litre alıyor değil mi?
Bir litre alıyor.
O zaman
iki litre koyalım.
devir.
Elimizdeki yağ kaç litre?
bir litre.
Mis.
Bu sayede huniye de ihtiyacımız olmadı. Bütün kutuyu boşalttık. Evet. Onu da sıktık mıydı? Bunun o rengi kaymış.
Kaymıştır. İndir aşağıya. Buradan.
Heh, bence de orada.
İşte aşağıya devirmedim.
Buralar temiz olduğu için hiç ekstra şey girmeden tapamızı da sıktık. Artık kontağı açabiliriz. Putoline on beş elli C B F yüz elli test. Akan sızan eden bir şey yok.
Sesi değişti.
Sesi değişti.
Sesi değişti.
Onu sen daha iyi biliyorsun.
Sesi değişti şu an. Net olarak bir ee, subap şıkırdaması gibi bir şey vardı böyle. Hafif böyle zincir sesi geliyordu.
Hmm.
Büyük bir ihtimalle egzantrik zincirin sesi veya başka bir şey. Böyle bir hışırdama vardı. O şu an
Artık yok. Güzel. Başarılı bir çalışma diyebilir miyiz?
eline sağlık.
Teşekkürler. Yağını değiştirmeden önce sesi nasıldı? Şu an sesi nasıl? Bir fark gözlemleyebiliyor musun?
Ee, evet. İçindeki yağ çok eski bir yağdı. Yani en son ne zaman yağ değiştirdiğimi hatırlamıyorum. Yani onu çok fazla kullanıldı. Nereden baksan dört bin veya beş bin kilometre yaptım. Şu an için eski yağıyla birlikte. Ee, en son buraya gelirken artık böyle bir şıkırdama, zincir sesi veya subapların böyle yer sesi gibi böyle değişik değişik sesler geliyordu. Ama yağımızı değiştirip tekrar ilk marş bastığımızda o seslerin tamamen kaybolduğunu gördüm.
BlackSheep MotoGarage'da bugün Koray'ın C B F yüz ellisinin yağını değiştirdik. Evet, kolay bir işlem ama bir, bir kere de bizim gözümüzden görün istedik. on beş elli ile yağı değiştirdikten sonra fark gözlemlediğini söyledi. Eğer siz de yağ değiştirdikten sonra fark görüyorsanız ya da hangi yağı kullanıyorsanız bunu yorumlarda belirtelim, buluşalım, konuşalım. Şu zamana kadar gördüğümüz en fazla kilometre yapan C B F yüz elli Koray'ın altmış iki bin beş yüz kilometrelerde. Sizinki kaç kilometrede? En çok kim kullandı? Yorumlarda buluşalım.
Baba kurye değilim ha.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Ticari, ticari amaçla kullanıldı. Keyfi olarak.
<laughs> Tamamen keyfi.
<laughs>
iki bin on yediden beri.
iki bin on yediden beri.
Şuraya yazalım.
<laughs>
Acemi Mekanik serimizde bugün C B F yüz ellinin yağını değiştirdik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. See you'lar.
Ön dişli kapağını sökeceğiz ve oradaki duruma bakacağız. Büyük bir ihtimalle içi pislik dolu. Kullandığımız zincir yağları biraz silikonlu ve yapış yapış. Oradaki baskıya ezilmesin ve yağ işlevini yitirmesin diye. Normalde zincir temizliği yaparken arka dişliyi temizliyoruz. Çünkü göz önünde. Ama ön dişli maalesef bir kapakla korunuyor ve buraya ulaşmak bazen can sıkıcı olabiliyor. Daha uzun bir işlevi var. O yüzden şimdi bir açıp kontrol edeceğiz. Ama göreceğimiz tablodan hiç memnun olmayacağız açıkçası.
Kaç kilometre sökülmüyor orası?
sekiz bin.
Yani iki bakımdır sökmedin oraya aşağı yukarı.
İki bakımdan olmuştur. Doktor korkuyorum.
Bence temiz çıkacak.
Hmm.
Bence temiz çıktı.
Bence de gayet iyi abi.
Gayet gayet temiz çıktı.
Hadi canım.
<laughs> Demek ki çok çer çöpte otta kullanmamışım ben bu motoru.
Buna en son
Demek ki güzel yerlerde, güzel asfaltta kullanınca güzel gözüküyormuş. Ama burada bir problemimiz var. Şimdi bunu da e, gösterelim arkadaşlara. Evet, ön dişli kapağını çok fazla açmıyoruz. Temizlemiyoruz da. Ama burada ön dişliyi tutan iki tane vidamız var. Bunlardan bir tanesini kaybetmişiz.
Güzel etmiş.
O büyük ihtimalle Loctite kullanmadan sıktığımız için o vidayı kaybetmişiz. Kim bilir nerededir. Ya da yalama oldu. Bilmiyorum. Titreşimden dolayı.
bir ara Bayraklı'ya gideceğim.
Müjdat.
Gideceğim.
Seviyoruz.
Gideceğim.
Severek, severek motorlarımızı götürüyoruz yani.
<laughs> Müjdat Bey'e motorumuzu tekrardan bir götürüp ön dişli vidası alacağız. Çünkü Honda'dan almak istemiyorum. Tıkır tıkır bir sesler geliyordu zaten geçenlerde. Belki o gün düşürmüş o da olabilirim yani. Kapanış zor. Bu, bunu kapatamam şu an ben.
Buranı açması kolay.
Yani şöyle de yani çok temiz kullanmışım. Temizlemeye gerek yok da şey yapalım.
Hı hı. Kapağımızı, ön dişli kapağımızı açtık baktık. Çok fazla bir kir, pas ve yağ birikintisi, tortu birikintisi görmedik. O yüzden tekrardan kapatacağız ve bir süre daha kullanmaya devam edeceğiz. BlackSheep Motogarage'dan herkese kucak dolusu sevgiler.
Yağı topladık. Peki topladıktan sonra ne yapıyoruz? Biriktiriyoruz. Öyle giderden vesaire dökmüyoruz. Şimdi yağ toplayıcı binin başarıyla ilk kullanımını sonlandırmak için yağımızı burada topladık. Çapraz dökülmeyecek şekilde kapağını açıyoruz. Şuradaymış. Evet, dökecekmişim bu arada.
Çıkan yağın rengini.
Koyduğumuz yağın rengi ve çıkan yağın rengi.
Böylelikle çok para vermektense matkapla birazcık delik açıp rahat rahat kullanabiliyorum.
Matkapla birazcık mı delik açtın?
Çok az delik açtım. üç beş tane falan. Fazla açmadım. Fazlaya gerek yok.
Evde sana iyi misin diye soran oldu mu bunu yaparken?
Sen sordun. <laughs> Dedi ki arpasını bunun biraz az koyun.
Kayıt.
Niye? Ha, titredi. BlackSheep Motor Garage'dan her... Ne?
Tamam, güzel. Bir daha.
BlackSheep Motor Garage'dan bir daha. BlackSheep Motor Garage'dan herkese merhaba. So, bugün.
Sen kimsin?
Bak bunu hep yapıyorsun. Bu daha güzel oldu.
Motor bloklarından biri.
Sinek git. Sinek git. Sana söz verelim. Eş, eşek arısı. Dur. Sıkıyor mu ben bunu? Sık, sıkıyorum.
Acemi mekanı hakkını verdi şu an.
Çırak. Çırak. Gözüktü mü?